Ben Nezaket Koç, köy enstitülü bir öğretmenin Ramazan Koç'un kızıyım. Bu sergiyi de köy enstitülerine tekrar konuşulması, tekrar gün ışığında tekrar konuşulması amacıyla açmış bulunuyorum. Bu sergiyi yapmam amacım sanatsal değil gerçekten, sanatsal değil. Köy enstitüsünde hem genel anlamda köy enstitülerinde neler yapıldığını, nelerin başarılabildiğini hem de babamın öğretmenlik yıllarında nelerin yapıldığını burada anlatabilmek amacıyla bu sergiyi açtım. Babam gitti her köyde o güne kadar ilkokuldan sonra hiç okumaya giden olmadığı halde babam ilk gittiği yerden itibaren tüm köylerde çok fazla öğretmen, mühendis, hemşire, doktor yetiştirmesine neden oldu. Hem yani anne babalara köylüleri teşvik etti çocuklarını göndermeleri için. Ve onlar babam ölünceye kadar bizim akrabamız gibi tamamı ziyarete gelirlerdi babamın. Burada ön plana çıkan fotoğraflar zaten babamın kendisinin fotoğrafları albümlerde. Örneğin mesela şu İnsan Kale beni özellikle cezbeden fotoğraflardan birisiydi. Yani Cumhuriyet sonrası İnsan Kale bayrak taşıyor bir öğrenci. 60 ihtilalinden sonra sevgi, saygı, çalışma devri başladı diyor. Bir devrin sloganını bu küçücük fotoğrafta göstermiş olduk. Bu fotoğraftan da çok etkilendiğim bir fotoğraf. Babam yedek subay olarak askere gittiğinde okuma yazma bilmeyen erlere okuma yazma öğretiyor burada kendisi. Ve Cumhuriyet'in imgeleri var. Bayrak, Atatürk ve Ali bunu tut diyor. Bu nedenle Ali Okulu deniliyordu o dönemlerde bunlara. Bu da bu sergiyi yapmak için bana çok ilham veren fotoğraflardan birisidir. Serginin gidemediği yerlere gitmesi için kitap gerekiyordu. Yine kitapta ilk bölümde kuruculara saygıyla İsmet İnönü, Hasan Ali Yücel, İsmail Hakkı Tonguç onu yer aldırdı. Burada babamın köyden dramatik köy enstitüsüne gidiş hikayesi, ailesi göndermek istemiyor vesaire. Bunu anlattığım bir bölüm var. Köy enstitülerinin genel durumu ve Düziçi Köy Enstitüsü'nün Haruniye Düziçi Köy Enstitüsü'nün kurucusu Ahmet Lütfi Dağlar'ın 41 yılında bu enstitüyü nasıl kurduğunu anlatan radyo konuşmasının tamamını aldım. Bence çok değerli, bu herkes tarafından okunmalı derim.